Hepinize merhaba. Evet, İsrail ve İran'ın karşılıklı füze saldırıları sürüyor. Bugün bu konuyu e, yeni boyutlarıyla konuşacağız. E, önce bir Amerika'nın nasıl bir yeni Orta Doğu planı var, bunu e, çözümlemeye çalışacağız. Ardından bu e, saldırılar bir rejim tartışması düzleminde yürüyor. Mesele rejim tartışması mıdır, değil midir? Mesele İran'ın rejiminin e, bir sorun olup olmaması mıdır? Bunu konuşacağız. Ve tabii e, bu saldırıları bir askeri perspektifle analiz edeceğiz. Bazı elimde askeri veriler var. İran füzelerine karşı İsrail ne yapıyor? Hangi hatta nasıl bir savunma hattı oluşmuş? Bunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Ve tabii en sonunda da Türkiye'nin durumu nedir? Türkiye bu işte e, ne zarar görebilir, ne yapmalıdır? Biraz bunu e, analiz etmeye çalışacağız. İşe şuradan başlayalım, Amerika'nın planıyla başlayalım. Şimdi Amerika açısından ve İsrail açısından ortada fırsat gördükleri bir durum var. E, Hamas'ın zayıflatıldığı, Hizbullah'ın geriletildiği, işte İran'ın da e, Suriye'deki, Lübnan'daki etkisinin e, azaldığı ve tabii en önemlisi Esad rejiminin yıkılıp Suriye'de bir Şara rejimiyle, yine İslamcı bir rejimle, Sünni İslamcı bir rejimle o Batı'nın e, Şii hilali diye e, çizdiği hattın yarıldığı, bunu bir fırsat olarak görüyor şimdi Amerika. Şimdi Amerika bunun üzerine İsrail hegemonyasında bir yeni Orta Doğu kuruluyor. Böyle bir planı var. Bu İsrail hegemonyasındaki yeni Orta Doğu'nun peki e, neler olacak, ne e, hesaplıyorlar? E, bir kere Körfez-İsrail barışının sağlandığı bir yeni Orta Doğu olacağını hesaplıyorlar. E, Körfez'in dışında diğer Arap ülkelerinin, ta Kuzey Afrika, Faslara kadar uzanan bütün Arap alemiyle İsrail'in barıştığı bir yeni Orta Doğu tasarlıyorlar. Kuşkusuz işte bu e, saldırıları öyle hesaplıyorlar. İsrail atakları sonrasında İran iyice zayıflayacak, etkisi kırılacak, gerileyecek, belki rejimi çökecek, hatta rejimi çöktükten sonra da birkaç parçaya bölünecek bir İran hesaplıyorlar. Böyle bir kafalarında plan var. Ve tabii İsrail bu yeni Orta Doğu'da, Amerika'nın tasarladığı yeni Orta Doğu'da bir merkez. Ne merkezi? Bir enerji merkezi, bir ticaret merkezi.
İşte böyle Hindistan'dan başlayarak Avrupa'ya kadar uzanacak o e, yeni kuşak ve yola alternatif olarak Amerika'nın sponsorluğundaki yeni yolda e, İsrail bir merkez olacak. Hindistan üzerinden işte Körfez, Körfez ülkelerinden sonra Ürdün, Suudi Arabistan, İsrail, İsrail merkezinden kalkan e, gemilerle Avrupa'ya ve boru hatlarıyla Kıbrıs'a, Kıbrıs'tan da yine e, Avrupa'ya uzanan bir hat. Şimdi tabii bu e, İsrail hegemonyasındaki yeni Orta Doğu'nun bir beşinci özelliği de Irak'taki gibi yeni Kürt özerk bölgelerinin bölgede oluşması. İsrail'in müttefiki olarak hem Washington hem Tel Aviv görüyor bu Kürt özerk bölgelerini. Yani böyle bir e, İsrail hegemonyasında yeni Ortadoğu planlıyorlar. Kuşkusuz geçen sefer de sanırım söylemiştim bunu. Tekrar edeyim. Burası Orta Doğu ve Orta Doğu'da cümleler noktayla bitmez diye bir söz vardır. Yani hesaplar e, böyle her zaman tutan durumda değildir. Hesaplar tutmaz. Onu söylemek için e, bu cümleyi de hatırlatmış olayım. Şimdi gelelim işin e, bir diğer boyutuna, bu rejim meselesine. Türkiye'de de çokça tartışılıyor. Türkiye'de de İran-İsrail savaşı bir rejim meselesi olarak tartışılıyor. Ee, ilginç bir şekilde işte sanki İran demokratik olsa Amerika ve İsrail saldırmayacakmış gibi de bir algı e, yaratılıyor. Halbuki bu mesele rejim meselesi değil. Yani İsrail ve Amerika İran'a e, mollalar tarafından yönetiliyor diye saldırmıyor. E, demokratik değil diye saldırmıyor. Yani mesele demokrasi ve nasıl yönetildiği meselesi olsa e, Suudi Arabistan e, herhalde Amerika'nın müttefiki olmazdı. Şimdi bakınız, yani bin dokuz yüz doksan birden itibaren Amerika'nın bölgeye e, yoğunlaşmaya çalıştığı bir süreç başlamış oldu. İnişli, çıkışlı, ilerleyen, gerileyen bir dönem. doksanlar Irak, iki binler yine Irak, iki bin onlar Suriye, şimdi iki bin yirmiler İran ve onun müttefiklerine yönelik bir baskılama dönemi. Şimdi Irak'ta Saddam ya da Suriye'de Esad e, yönetimleri Suudi Arabistan'dan daha mı e, az demokrasiyle yönetiliyordu da o ülkelere saldırdı Amerika, e, Suudi Arabistan'a saldırmadı? Yani bu rejim meselesi değil. Yani bir kere burada netleşmemiz e, gerekiyor. İran e, yönetimi dinci bir yönetim. Mollalar tarafından İran yönetiliyor diye bu saldırı oluyor değil. Bu esas olarak Amerika ve İsrail planlarına biat eden ülkeler ve itiraz eden ülkeler meselesidir. Saddam itiraz etti, Esad itiraz etti. O planlara uymadılar.
İran'da uymuyor. Mesele budur. Yani nasıl yönetildiği değil. Kaldı ki yani İran yönetimi hani dinci de efendim İsrail yönetimi değil mi? Yani anayasasını, anayasası dinci olan dünyadaki e, nadir ülkelerden biridir İran. Ve yani bu dincilik şöyle bir dinciliktir. Hani sıradan bir dincilik de değil. Bakınız, şimdi ismini unuttum. Trump'ın e, Birleşmiş Milletler Büyükelçisi adayıydı. E, ya bir konuşma yaptı ve şunu söyledi. Hani İsrail'in Batı Şeria topraklarına el koyma, işgal etme meselesini bir Tevrat hakkı diye formüle etti. Bu Amerikan Birleşmiş Milletler Büyükelçisi adayıydı Trump'ın. Tevrat hakkı diyor. Yani bu Tevrat hakkı meselesi bir anayasal mesele olarak İsrail'in e, anayasasında olan bir kavram aslında. Ve hani her şeyi bir yana bırakın, İsrail'in mevcut yönetimi, yani en dinci, en ırkçı, en e, faşist, en gerici bir yönetim İsrail yönetimi. Yani İsrail e, Allah'ın e, kendilerine vaat ettiği topraklar üzerinden siyaset yapan bir ülke. Şimdi bundan daha dincisi olabilir mi? Mesele dincilikse. Değil tabii işte. Mesele dediğim gibi dincilik değil. Mesele Amerika'nın bölge için planları var. İsrail onun ileri karakolu. Amerika'nın o planlarına direnenler ve biat edenler. Böyle bir ayrım var. Mesele rejim meselesi değil. Amerika açısından yeter ki biat etsin, isterse krallıkla yönetilsin, isterse hiç seçim olmasın. Amerika'nın umrunda olmaz. Onu bir kere söylemiş olalım. Şimdi gelelim işin bir başka boyutuna. Bakınız, e, yani üç gündür gazete ve televizyonlarda, Türk basınında böyle İsrail İran'ı işte rezil etti, İsrail İran'ı fena dövdü, efendim işte İran kağıttan kaplanmış türünden yorumlar gittikçe artıyor. Bir önceki yayında da hatırlattım, YalçınKüçük hocamızın e, lafıydı. Hep şöyle derdi, yani Türkiye'deki İsrail, İsrail'deki İsrail'den daha güçlüdür diye. O gün de söyledim yani kuşkusuz bu laf dün de benim için abartılıydı. Bugün de abartılı ama ya kısmi bir doğruluğu var bunun. Yani bu mesele e, savaş sırasındaki yazanlar, çizenler, ekranlara çıkanların yorumlarını gördükçe bunun kısmi bir doğruluğu olduğu daha da netleşiyor. Fakat tabii ilginçliği şu, hani Türkiye'deki bu İsrailcilik hani sadece bir kesime e, yöne, e, özgü durum değil. Yani pek çok kesimde var. Örnekleyeyim. Mesela Türkiye'deki bir mezhepçi dinci, yani Sünni mezhepçi bir dinci İsrail Şii İran'ı rezil ediyor diye yorumluyor ve keyifleniyor. Ama örneğin seküler bir batıcı da İsrail işte efendim kadın düşmanı İran'ı e, vuruyor, kadın düşmanı İran'a dersini veriyor diye keyifleniyor. Ya inanılır gibi değil. Hakikaten inanılır gibi değil. Türkiye'deki İsrailciliğin bu boyutta olması inanılır gibi değil ama işte YalçınKüçük hocamız da bu tezi biraz abartılı olsa da haklılık payı olduğu e, bu meselede iyice netleşmiş oldu. Tabii şunu da söyleyelim. Yani Türkiye'deki İsrailcilik e, konusu elbette Türkiye'deki Amerikancılıktan e, bağımsız bir konu değil. Yani Türkiye'deki İsrailciliği Türkiye'deki Amerikancılıktan ayıramayız. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi gelelim bu kağıttan kaplan meselesine. Biraz böyle bir askeri veriler sizlere aktaracağım bugün. Atlantik'in e, İran'a karşı üç hatlı bir savunma sistemi kurması üzerine e, bu hatlar nedir, nasıldır, nelerdedir bunları anlatmaya çalışacağım. <coughs> Özür dilerim. Şimdi baştan şunu söyleyeyim. Bakınız benim görüşüm şu. İran öyle kağıttan kaplan falan değil. Batı'nın kırk kırk beş yıldır büyük baskısı, büyük ambargosuna karşı, üstelik her türlü açık, örtülü saldırılarına karşı insanıyla da silahıyla da bence gayet başarılı direniyor. Hakkını teslim etmemiz gerekir. Öyle bol keseden atan çok. Daha hani dört yüz kilometreyi aşabilen füze yapamamış olanlar, vay efendim İsrail'in İsrail'e atılan İran füzeleri yere düşmeden havada patladı gibi e, tuhaf tuhaf yorumlar yapıyorlar. Yani iki bin kilometreden, bin beş yüz kilometreden atılan füzeler, yani daha dört yüz kilometreyi aşamamış füzeleriyle e, füzeleri olan ülkelerin böyle yorumlar yapması tabii işin mizahi diyebileceğimiz, belki trajikomik diyebileceğimiz bir yer. Neyse, işin o boyutunu geçiyorum. Bakınız, şimdi İsrail'in e, durumunu da anlamamız ve İran'ın da aslında başarılı olduğunu görmemizi sağlayabilecek bir askeri veri size aktarayım. İran saldırgan İsrail'e yanıt hakkı olarak füze fırlattığında ne oluyor biliyor musunuz? İsrail ve müttefikleri o füzeyi tam üç hat üzerinden durdurmaya çalışıyor. Nasıl? Şimdi birinci hattı önce anlatayım. Şimdi İran füzeleri ateşledi. Diyelim işte Tahran'dan, diyelim İsfahan'dan bir yerden füze ateşledi. Şimdi o füzeleri, ateşlediği füzeleri engellemek üzere bir birinci hat var. Böyle bir hafif yay gibi düşünün İran'a karşı. Şimdi orada önce Irak'taki Amerikan füze savunma sistemleri ve Amerikan üslerinden kalkan Amerikan uçakları o füzeye durdurmaya çalışıyor. Öte yandan Körfez'de, Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan Fransız Rafale uçakları hareketleniyor ve bu füzeleri vurmaya çalışıyor. Öte yandan bölgede bulunan Amerika'nın Carl Vinson uçak gemisi var. Bu uçak gemisinden havalanan uçaklar ve bu uçak gemisine eşlik eden füze imha gemilerinde kalkan füze savunma sistemleri İran füzelerini durdurmaya çalışıyor. Şimdi birinci hatta bunlar var. Bakınız Irak'tan Körfez'e ve Amerika'nın Körfez, Umman Denizi, Hint Okyanusu, zaman zaman Körfez'in ağzında bulunan bu uçak gemilerinden kalkan uçaklarla bir baraj kuruluyor. Bu İran füzeleri İsrail'e gelmesin diye. Şimdi buradan e, yakaladığını düşürmüş oluyor. Fakat yakalayamayan İran füzeleri yoluna devam ederken bu kez ortaya ikinci bir hat çıkıyor. Bu da daha geriden, Ürdün üzerinden, DoğuAkdeniz, Ürdün yayı gibi düşünün. Orada da e, engeller şöyle. Bir kere Doğu Akdeniz'deki Amerikan savaş gemilerinden e, atılan füzelerle bu füzeler düşürülmeye çalışılıyor. Ürdün'deki Amerikan savaş uçakları havalanıp bu savaş uçakları doğrudan o füzeleri vurmaya çalışıyor. Ve Ürdün'e konuşlu Amerikan füze savunma sistemleri o füzeleri düşürmeye çalışıyor. E, Ürdün Hava Kuvvetleri ki açıklama yaptılar. Onlar da birkaç İHA ve bir birkaç da füze düşürmüşler. Ürdün Hava Kuvvetleri de e, İran füzelerini düşürüyor. Sonra yetmiyor. Kıbrıs'tan kalkan, Kıbrıs'taki üslerden kalkan İngiliz savaş uçakları da ikinci hat üzerinden İran füzelerini düşürmeye çalışıyor. Birinci hat, ikinci hat, hala füzelerin bir kısmı geçti gidiyor ya, bu sefer de İsrail merkezli üçüncü hat devreye giriyor. Bakınız orada ne var? Şimdi orada önce İsrail Arrow üçleri devreye giriyor. Bu Arrow üçleri azami menzili iki bin kilometre olan e, füzeler atarak gelen füzeleri karşılıyor. Şimdi diyelim bu da yapamadı. Yeni başka füzeler geliyor. Bu sefer Arrow ikiler var. Onların da menzili beş yüz kilometre ile bin beş yüz kilometre arasında. Yani o menzile giren füzeleri avlamaya çalışıyor Arrow ikiler. Yine bir kısmını düşüremedi. Geliyor diyelim İran füzeleri. Bu kez devreye Davut Sapanı savunma sistemi giriyor. Bu Davut Sapanı savunma sistemi de üç yüz kilometre öteden başlayıp kırk kilometreye kadar, kırk kilometre yakınlığına kadar ki bölgede gelen İran füzelerini avlamaya çalışıyor. Diyelim orayı da geçen füzeler oldu. Bu kez yetmiş kilometreden dört kilometreye kadar ki aralıkta İsrail'in demir kubbesi devreye girmiş oluyor. Şimdi bakınız, bütün bu sistem, bütün bu sistemi gözünüzün önüne getirin ve buna rağmen İran füzeleri takır takır Tel Aviv'i de, Hayfa'yı da, şurayı da, burayı da vurdu. Hele dün gece Hayfa'yı belki görmüşsünüzdür. Alev alevdi. Tel Aviv'de, başkentte Ben Gurion havaalanı bile vurulmuş oldu.
Yani bu aslında hani haritayı gibi canlandırırsanız bu hatları gözünüzün önünde İsrail'in demir kubbesini aşarak Tel Aviv'i vurabilen İran füzelerinin işte sadece İsrail savunmasını değil, Amerikan, İngiliz, Fransız, Ürdün savunmalarını da e, delerek hedefine ulaştığını görmüş olacaksınız. Bu askeri olarak muazzam bir başarıdır. Bunu ben askeri uzman değilim ama askeri uzmanlarla edindiğim görüşmelerden onların değerlendirmesi olarak da aktarıyorum. Bu muazzam bir başarıdır. İran füzesi Amerikan, Fransız, İngiliz, Ürdün ve en son İsrail savunma hatlarını yara yara Tel Aviv'e, Hayfa'ya, şuraya buraya düşebiliyor. Bu başarı. Ha tersi ne? Tersi de şu. İsrail'den İran'a kalkan uçaklar ya da füzeler bu saydığım hatlardaki ülkelerin kolaylaştırıcılığıyla hiçbir engelle karşılaşmadan İran'a kadar ulaşıyor. Arada böyle bir fark var. Şimdi tüm bunları görmeden öyle işte efendim İran kağıttan kaplanmış demek sadece bakın gerçeği ıskalamak anlamına gelmiyor. Bundan daha ötesi koyu bir Atlantik propagandasına aldanmak anlamına geliyor. Bunun altını çizmiş olayım. Şimdi gelelim işin bir başka boyutuna. Şimdi İsrail'in İran karşısındaki müttefikleri sadece saydığım bu üç hattaki ülkeler mi? Yani Amerika, İngiltere, Fransa, Ürdün mü? Hayır. Bakınız bunlarla sınırlı değil İsrail bölgedeki müttefikleri. Bölgede Amerika'nın ve NATO'nun müttefiki olan her ülke dolaylı olarak da İsrail'in yanında yer almış oluyor. Nasıl almış oluyor? Şimdi birkaç şey söyleyelim. Bir, bir kere Amerikan üsleri bulunan Körfez ülkeleri dolaylı olarak İsrail'in yanında bu savaşta saf tutuyorlar. Nasıl? İşte ilk gün o iki yüz İsrail uçağı kalktığında bunların iki yüzü aynı anda İsrail havaalanlarından kalkmış falan değil. Bu zaten teknik olarak da mümkün değil. Bunlardan bir kısmının Körfez'deki ve başka üslerde de önceden konuşlandığı anlaşılıyor. Dolayısıyla bu üslerin bulunduğu her ülke bu İsrail uçaklarına izin vererek dolaylı olarak İsrail'in yanında İran'a karşı saf tutmuş oluyorlar. Bunlar da İsrail'in müttefiki bölgedeki. Gelelim bir başka İsrail müttefikine. Bakınız Şara'nın Suriye'si de İsrail'in müttefiki oldu bu savaşta. İsrail uçaklarının Suriye hava sahasında yakıt ikmali yaptığını biliyoruz. Şimdi Esad zamanında böyle bir şey mümkün müydü? Şimdi Şara yönetimindeki yeni Suriye rejimi Suriye hava sahasında Amerika'nın İsrail'e yakıt ikmali yapmasını sağladı. Ha burada kritik bir durum var yakınlık nedeniyle. Acaba hangi üstten kalkan Amerikan tanker uçakları bu İsrail uçaklarına yakıt ikmali yaptılar?
Umarız tahmin ettiğiniz üs olmaz. O kadarını söyleyeyim. Şimdi gelelim bir başka veriye. Demin söyledim ya, birinci hat, ikinci hat, üçüncü hat. Füze havalanıyor. İran'dan, İsfahan'dan çıktı yola. Şimdi bu birinci hat, ikinci hat, üçüncü hattaki füze savunma sistemleri, uçaklar nasıl harekete geçiyorlar? Bakın bunların başka tabii etkenler de var ama önemli etkenlerden biri de Kürecik'teki radardır. Bu radar çalışmaya başlıyor. Radar İran'dan füze atıldığını görmüş oluyor ve ne yazık ki füze geldiği bilgisini dolaylı olarak İsrail'e de bildirmiş oluyor. Dolaylı. Şimdi nasıl? Bir kere şunu söyleyeyim. Ankara biliyorsunuz hani bir açıklama yaptı böyle iddialar olduğu için, dedi ki ya Kürecik radarındaki veriler sadece NATO müttefikleriyle paylaşılıyor, İsrail'e verildiği yalandır dedi. Şimdi bu NATO müttefikleriyle paylaşılır konusu ilginç. Kürecik'teki o ortaya çıkmış verinin İsrail'e nasıl gittiğini ben size aktarayım. Bir kere şunu söyleyelim. İsrail, e, İsrail'in almasını sağlayan o veriler doğrudan Amerika'nın bir kere havuzuna geliyor. Nasıl geliyor? Şimdi bu e, Kürecik radarı bildiğiniz gibi Amerikan ordusu tarafından kuruldu. Ve sonra NATO üssüne dönüştürüldü. Ama üstteki bu e, adını da söyleyeyim, A N slash T P Y iki radarı. Radarın şeyi bu modeli. Bu radar, Amerikan ordusuna ait olan bu radar NATO üssüne dönüşse bile bu Amerikan ordusuna ait ve Amerikan askerleri bu sistemi çalıştırıyor. Dolayısıyla Kürecik radarına gelen her veri doğrudan Amerikan ordusunun verisi haline gelmiş oluyor. Peki soru şu, yani şimdi siz Amerikan ordusunu düşünün. İsrail'e her türlü desteği veriyor. Para veriyor, silah veriyor, uçak veriyor, savunma veriyor. E, efendim üslerdeki olanakları sunuyor. Ee, İsrail uçakları için bulunduğu ülkelerde Irak, Suriye gibi hava sahasını açıyor. Şimdi bütün bunları yapan bir Amerika'nın A N T P Y ikiye gelen, Kürecik'teki bu radara gelen verileri İsrail'e vermemiş olması mümkün mü? Bal gibi de veriyor. Evet, bal gibi de veriyor. Kaldı ki bakınız, Amerika'nın Akdeniz'deki savaş gemilerine de istihbarat, bu veri akışı nereden geliyor sanıyorsunuz? Dedim yani ikinci hatta Doğu Akdeniz'deki Amerikan savaş gemilerinden füzeler havalanıyor ve İran füzelerini düşürüyor, değil mi? Peki İran füzesi kalktı geliyor bilgisine, bu Akdeniz'deki Amerikan savaş gemisine o bilgi nereden geliyor? E Kürecik radarından geliyor.
E bu İsrail'e dolaylı e, bilgi veri aktarımı anlamına gelmez mi? Bal gibi de verir. Dolayısıyla bakınız, dezenformasyonla mücadele merkezinin efendim işte Kürecik radarındaki veriler sadece NATO müttefikleriyle paylaşılır açıklamasının kendisi aslında bir dezenformasyondur. Bunu da belirtmiş olayım. Çünkü hepsini bir yana bırakın, yani bu anlattıklarımı, Amerikan savaş gemisine giden veri şu bu, her şeyi bir yana bırak. Ya İsrail'in kendisi de, İsrail'in bu savaşta işte açık müttefikliğini yapan Ürdün'ün kendisi de NATO irtibatlıdır. NATO irtibatlıdır. Nasıl? Şimdi bir önceki yayında o rastlantı olamaz diye aktardığım şeyi anlat, hatırlatayım. İsrail'in İran'a saldırdığı gün on iki Haziran Perşembe gecesi değil mi? O geceden saatler önce gündüz saatlerine dönelim. Ürdün'ün başkenti Amman. Amman'da bir anlaşma imzalanıyor. Kimler tarafından? Ürdün'ün yetkililerle NATO yetkilileri arasında. Peki ne anlaşması bu? NATO'nun diplomatik irtibat bürosunun Amman'da açılması anlaşması. Bunun imzasını atıyorlar ve NATO merkezi yazılı bir açıklama yapıyor. Orta Doğu'daki ilk temsilciliğimizi açtık diye müjdeleme yapıyor bu anlaşmayla. Orta Doğu'daki ilk temsilcilik. E şimdi Ürdün, biliyorsunuz hani o geceyi anlatmıştık. Dinlemeyenler için hatırlatayım. İsrail uçakları İran'a saldırırken hava sahasını açtılar. Dönerken de o uçaklar rahatça dönsünler diye açtılar. Ama sonra İran İsrail'e karşı yanıt hakkı olarak İHA'ları yollamaya başladığında Ürdün savunma hava savunmasını kapattı. Evet, hava sahasını kapatma durumunu İran saldırınca aklına getirmiş oldu. Hikaye tabii, yani sonuçta Ürdün Hava Kuvvetleri'nin uçakları havalandırıp birkaç İran füzesi ve İHA'sı düşürdüğünü zaten kendileri açıkladı. İran'ın meselesinde Ürdün'ün nasıl İsrail'in yanında saf tuttuğu zaten çırılçıplak ortada. E, İsrail'in NATO irtibatı, hani Ürdün'ünki bu yeni. Fakat İsrail'in NATO irtibatı yeni değil. iki bin on altıda var. Nasıl var? İsrail iki bin on altıda NATO merkezinde daimi ofis sahibi oldu. O zamanki tartışmaları belki bir kısmınız anımsarlar. Son tahlilde İsrail iki bin on altıda NATO merkezinde nasıl daimi ofis merkezi sahibi olabildi? Ankara'nın onayıyla, A K P hükümetinin onayıyla. Evet. Özetle tüm bu müttefik ağına rağmen iki bin, bin beş yüz, iki bin kilometre ötelerden e, İran füzeleri kalkıp Tel Aviv'i vurabilmesi, böyle iddia edildiği gibi İran'ın kağıttan kaplan olmadığının çok somut göstergesidir. Açık söyleyelim.
Tersine kırk yıllık işte Batı ambargosuna rağmen hiçbir şey vermiyor, hiçbir şeyin satılmasına müsaade etmiyor Batı. Bu ambargoya rağmen İran'ın ulusal silahlanma başarısı sağlayabilmiş olmasının e, görüldüğü ve dolayısıyla örnek bir ülke durumunda olduğunun altını çizelim. Çok net, yani iki bin kilometre menzilli e, füzelerle İsrail'i vurabiliyor İran ve hiçbir Batı parçası, Batı e, yardımı olmadan, silah e, malzemesi olmadan bunu kendisi ve Asya'daki dostlarının olanaklarıyla yapıyor. Bu iyi bir başarıdır. Bunu küçümseyip İran'ı kağıttan kaplan diye e, suçlamaya, İran'ı kağıttan kaplan diye böyle bir İsrailci perspektifle propaganda etmeye çalışmak en hafifinden hakikaten haksızlıktır. Onu da belirtmiş olayım. Evet. Bugünlük bu kadar diyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Amerika'nın İsrail hegemonyasındaki bu yeni Ortadoğu planının hayata geçmemesinin mücadelesinin böyle e, uzun uzun süreceği bir dönem olacak. E, bunun da altını çizelim. Türkiye ne yapmalı meselesini belki konuşmak gerekirdi ama belki onu da başka bir programa bırakalım. Çünkü burada hani Türkiye tarafsız olmalı diyenler var. Efendim Türkiye bu işe karışmasın diyenler var. Farklı fikirler var. Yani Türkiye ne yapmalı meselesinde gelin bir başka yayında konuşmuş olalım. Bugünlük bu kadar diyelim. Ee, Irak, Suriye ve İran'dan İran'a doğru gelişmiş bir savaşın Türkiye'ye etkisini çünkü bambaşka boyutlu bir program yapmak gerekir diye düşünüyorum. Evet, bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, umutlu kalın.